Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan yepyeni düğün görüntüleri getirdim. Dün akşamki düğün gündeme bomba gibi düştü. Herkes bu düğünü konuştu. İşte arkadaşlar, düğünün son kareleri. Herkes bu düğünün tüm detaylarını çok merak etti. Tabii ki videomuzda düğünle ilgili tüm haber ve bilgiler bulunmaktadır.